Altınordu Kulübü'nde herhangi bir yabancı futbolcu yok. Tamamen bölgedeki çocukları bir takım içerisinde bir araya getirmek istiyorlar ve Atletik Bilbao modelini benimsemiş durumdalar. Ve Atletik Bilbao şampiyon oldu. Ve o gece Altınordu A takımı Antalyaspor'u deplasmanda 90+3'te son saniyede attığı golle 3-2 yenerken golü atan Cengiz, 17 yaşındaki Cengiz 7 yıldır Altınordu altyapısında oynuyordu. Bazen küçük işleri yapmakla büyük işleri yapmak arasında fark yoktur. Bu Seyit Mehmet Özkan'a Allah tarafından verilmiş bir hediyeydi bana kalırsa. Sanıyorum o gece sabaha kadar mutlu bir şekilde uyudu. İnanılmaz değil mi ya? Büyük bir turnuva
Ya hiçbir şey.
Hiçbir başarı
yapıyorsunuz akşam
Evet.
tesadüf değil
A takımı. <laughs>
Evet.
işte ama bunun tesadüf olmadığını göstermişler yani.
Evet.
Gerçekten ama hiçbir şey tesadüf değil. Bugün dünyada herhalde yani biz hani Barcelona'nın La Masia'sını ya da Ajax'ın altyapısını hani hep örnek olarak konuşuyoruz ya da Belçika'nın nasıl bir model geliştirdiğini de konuşuyoruz. Ama aslına bakarsan Atletik Bilbao çok daha önce, bütün bu saydığımız kulüplerden çok çok daha önce ciddi anlamda altyapıyla ilgili atılımlar yapmış kulüplerden bir tanesi. İspanya'da bugün ligden düşmeyen, işte hayatı boyunca aslında kariyeri boyunca ligden düşmeyen iki takım Real Madrid ve Barcelona ise üçüncü tek takım da Atletik Bilbao'dan bahsediyoruz. Yani hakikaten hiçbir şey tesadüf değil. Bask bölgesinden sadece oyuncu kullanıyorlar ve sanırım ikinci başkan da İzmir'deymiş, kulübün ikinci başkanı da.
Bayağı iyiydiler o.
Ve Türk televizyonlarında da bir sürü röportajı yayınlandı. Şey benim çok ilgimi çekti. A takımda başarılı olmak istiyorsanız öncelikle altyapıda başarılı olmanız gerekiyor dedi verdiği röportajlarda. Bizi çok eleştirdiler. Yabancı oyuncu oynatmıyoruz diye, menajerlerle çalışmıyoruz diye. Biz kendi yıldızımızı kendimiz yetiştiriyoruz dedi. Bu bir yasa değil. Yani sadece Bask bölgesi kulübü olduğumuz için Bask bölgesinden futbolcuları bünyemizde barındırıyor olmamız bir yasa değil, bir prensip dedi. Bizim kulüp kültürümüz dedi. Çok enteresan başka bir şey daha yapıyorlarmış. Anneleri çekiyorlar kulübün içine. Bunun için aslında bayan futbolunu ilk geliştiren kulüplerden bir tanesi. Anneler de kulübe gelsinler.
Çok başarılı Bilbao. Sociedad ikisi de bayan futbol.
Evet, anneler de kulübe gelip o kadın futbol takımını izlesinler diye öncelikle bir kadın futbol takımı kurduk. Anneleri kulübe çekmek için. Çünkü bu yaştaki çocuklar için annenin rolü çok önemli çocuğun hayatında. Ve hani annelerinden ayrılıp kulüpte kalanlar var, uzaktan gelenler var. Dolayısıyla hani onların anne bu işin içinde ne kadar olursa çocuk da o kadar daha fazla sahipleniyor örneğini verdi. Bunun gibi birçok örnek var söylediği. Hakikaten başarı tesadüf değil. Kupayı aldılarsa, yani turnuvanın aslında birincisi oldularsa 116 yıllık bir yatırım var orada. Onun sayesinde aldılar.
<laughs> Tabii canım. Bu arada bütün kulüplerden mailler geliyormuş Altınordu Kulübü'ne. Şimdi bilgi geldi Elif'ten. 1860 Münih 2 sayfa yazmış, teşekkürlerini belirtmiş. Çocuklar geri döndükleri için üzgünmüşler. Hemen hemen her kulüpten çocuklar çok üzgünler geri döndükleri için diye mesajlar geliyormuş.
Seneye herhalde biraz daha uzun kalmaları <laughs> gerekecek.
Çocuklar döndükleri için mutsuzlar. Roma ve Juventus takımlarını göndermedi bu yaşanan olaylardan dolayı bir savcımızı kaybetmemiz nedeniyle.
Evet. <laughs> Ha.
Eminim onlar da ortamı gördükten sonra çok pişman olmuşlardır diyecektim ama yaşanan olaylar o kadar kötü denk geldi ki şunun da altını çok çizmek gerekiyor. Burada çok güzel bir emek var, kusursuz bir organizasyon. Yani her şeyi hemen hemen düşünmüşler. Sen bizzat yaşadığın için yani
İnanılmaz gerçekten.
Biraz gündemin içinde kayboldu gerçi.
Dünya Kupası düzenlense belki akla gelebilecek her detayı birebir burada yaşatmışlar.
Şunu da söyleyeyim, tamamen Altınordu Kulübü kendi elemanlarıyla yaptı bu organizasyonu. Bir organizasyon şirketi yapmadı yani herhangi bir şey.
Ve üstüne üstlük. Evet, evet. O da çok önemli bir detay. Fakat işte bir tarafta da böyle bir olayın yaşanmış olması bir anda buna gölge düşürebilirdi. O yüzden hani gölge düşürmesine müsaade etmeden bunu çok daha fazla yaşanan olaydan çok daha fazla konuşuyor olmamız lazım.
Evet.
Çocukların futbol oynamasının yanı sıra şöyle önemli bir şey var. Şimdi çocukları spora başlatmak bir şey, bir de çocukların o spordan kopmamasını sağlamak ayrı bir önem aslında arz ediyor. Amerikalı bir futbol altyapı antrenörü ve yazar John O'Sullivan çok satanlar listesinde olan bir kitabı var. Oyunu Değiştirmek, Changing the Game diye bir kitabı var ve orada şunu söylüyor. Amerika'da her yıl 40 milyon çocuk spora başlıyor. Fakat bu çocuklardan her 10 tanesinden 7 tanesi 13 yaşına gelmeden spordan vazgeçiyor. Çünkü çocuklara soruyorsunuz neden spor yapmak istiyorsunuz? Çünkü çok eğlenceli diyorlar. Fakat aileler ne zaman onlara o rekabeti, o antrenörler ne zaman onlara o hırsı aşılamaya başlıyorlar? Ve eleştirilmekten bu çocuklar bir noktadan sonra artık bıktıkları için spor yapmak istemiyorlar. Hata yapmaktan korkar hale geliyorlar, kaybetmekten korkar hale geliyorlar. Onun söylediği bir şey var. Çocuklarınızı spor yaparken izledikten sonra sizin aileler olarak söylemeniz gereken 5 tane kelime var. Seni oynarken izlemekten büyük keyif alıyorum. Bu kadar.
Bu kadar basit.
Tek yapmanız gereken şey bu. Bırakın o eleştirileri, bırakın o neyin daha iyi, nasıl yapacağını anlatmaları. Sadece kendisini izlerken keyif aldığınızı söyleyin ki o da büyüdüğü zaman herhangi bir spor aktivitesini keyif almak için izliyor olsun. Kazanmak ya da kaybetmek o kadar da önemli olmasın onun için diyor. Bence bu çocukların hepsine söylenebilecek en önemli, en değerli laflardan bir tanesi bu.
Mükemmel, evet.
Hepiniz bize çok büyük keyif verdiniz.
Bu kadar.
Sizi izlemekten keyif aldık.
Teşekkürler.
Okay, Şampiyonlar Ligi finalinde normalde biz kaybeden takımın, yani kazanan takımın kaybeden takımın taraftarı, futbolcusunu gidip işte teselli ettiği çok nadir kareler görürüz.
Bir fotoğraf var galiba, değil mi sen?
Genelde hani çok yıldız futbolcular yaparlar. Onları da ekrana getiririz hemen. İşte geçen sene kupayı alan takımın yıldız oyuncusu maç sonunda gitti arkadaşını teselli etti diye. Aslında turnuvada da benzer görüntüler vardı galiba. Videonun sonunda özellikle çocukların görüntülerinde birbirlerini teselli edenler vardı. Ama Sayın Adil Özsüer'in çektiği bir fotoğraf karesi var ki herhalde bu sene spor fotoğrafları dalında Yarışmaya girer, ödül alır nitelikte bir fotoğraf.
Evet.
Atletik Bilbao'lu bir kardeşimiz Paris Saint-Germain'li bir futbolcuyu, genç futbolcuyu maç sonunda teselli ederken Paris Saint-Germain'li futbolcu adeta bir Zlatan gibi yerde kendinden <laughs> geçmiş şekilde hani nasıl kaçırdık turnuvayı diye üzülürken Bilbao'lu futbolcunun da ona hadi kalk diye teselli ediyor olması gerçekten çok güzel bir kare.
Bu arada o çocuk Benzema olacak büyüyünce. O kadar yetenekli, <laughs> müthiş bir çocuk.
Öyle mi?
Keşke bir imzalı forma alsaydın.
Vallahi hiç yaklaştırmadılar yanlarını. Hiç yaklaştırmadı.
Öyle mi?
Tabii Bilbao'ya yaklaşamadık. Ajax'a. Paris Saint-Germain'lerden fotoğraf istedim.
Aa, enteresan.
İzin vermediler ama sonra ahbap oldum. Çekmek gerek olmadı çünkü çocukları bıraktılar. Kendime çok fotoğraf çektim tabii merak ettiğim için. Hatta az önce bahsettiğim. Bakın nasıl koşa koşa gidip teselli ediyorlar.
İşte bu çocuk galiba, değil mi?
Evet. Evet. Marten çok büyük futbolcu olacak. Çok yetenekli bir çocuk. Sonra da gittiler tribünleri alkışladılar. İnanılmaz güzeldi gerçekten. O fotoğrafı da verebilir misiniz? Bahsettiğim az önce İngiliz Sheffield United'lı fotoğraf selfie çektirdim kendisine.
Bu minik.
Minicik, <laughs> 10 yaşında küçücük bir çocuk. Çok akıllı, çok zeki, futbolu çok iyi biliyor ama Sheffield Wednesday taraftarı. Bir de saha içerisinde fotoğrafı vardı topu arasında.
Zilirek.
Evet. Böyle yani yanındaki çocuktan iki karış falan daha kısa. Bir de gol attı turnuvada.
Helal olsun.
Evet. Sevgili seyirciler.
O kısım çok önemli değil. Atıp atmamız çok önemli değil bizim için.
Evet. Evet.
Bayağı gol olmuş turnuvada, değil mi?
Bir de Barcelona fotoğrafları varmış galiba.
Evet, aslında hani az önce bahsettik, Barcelona Kulübü de hem Avrupa koordinatörünü hem Asya koordinatörünü hem de buradaki Barcelona Futbol Okulu'nun yöneticisini de gönderdiler. Çok aynı benzer haftada aslında hemen üzerinden çok fazla vakit geçmediği için onu da söyleyelim. Barcelona Kulübü 12 ülkede 6-14 yaş arasında 3000'den fazla çocuğa futbol eğitimi veriyor. Ve İstanbul'da da bir okulları var. Barcelona'da bu sene 4. defa düzenlenen ve 15 ülkeden 92 takımın katıldığı bir turnuvada ülkemizi temsil ettiler. 32 takımın yarıştığı 12 yaş altı kategorisinde de bu minik kardeşlerimiz ilk defa katıldıkları turnuvayı 4 galibiyet ve 2 yenilgiyle 10. sırada tamamladılar. Çin'i 5-0, Katalunya'yı 5-1, Japonya'yı 3-0, Brezilya'nın Sao Paulo ekibini 2-1 yenmişler. Amerika'ya 3-0 ve Brezilya'nın De Janeiro ekibine de 3-0 mağlup olmuşlar. Bu güzel sonuçla döndüler. İlk defa katıldığınız bir turnuvada 10. olmak çok büyük bir başarı. Tebrik ediyoruz onları. Ama onlar için herhalde unutulmaz şey kaç gol attıkları değil, daha çok turnuvanın sonunda Xavi ile el sıkışıp, hatta bazıları el sıkışmanın biraz ötesine geçip bir de sarılmışlar hazır Xavi'yi bulmuşken. Bu kadar efsane bir oyuncuyu da yakından görüp onunla da tanışma imkanı elde ettiler. Hiç fark etmez.
Mükemmel.
Biz orada hep şunu söylüyoruz. Brazilian Soccer School'dan da bahsettik. Oradaki futbol felsefesinde de, burada Barcelona'nın futbol okulunun kurduğu felsefede de, bizim kendi kulüplerimizin altyapısında da işte Altınordu, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Bursa, Trabzon hepsinin altyapısında da aslında verilmeye çalışılan şeyin ortak olması gerekiyor. O da kazanmak ya da kaybetmek değil, önemli olan keyif almak, oynamak.
Bunları da o yaşta görüyorlar da sonra ne oluyorsa işte o aralarda bir şeyler oluyor, bir şeyleri kaybediyoruz.
Güzel şey olacak. Bu arada Kocaeli Spor Kulübü de Kaan Dobra önderliğinde tamamen altyapıya yatırım yapılacak.
Aynen.
Altınordu modelinin çalışmalarına başlamış. Çok yakında onları da gideceğiz, onları da ziyaret edeceğiz. Bu işleri yapan herkesin peşinde mutlaka olacağız ve izleyeceğiz. Evet, Altınordu Kulübü'ne tebrik ediyoruz.